Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kazanım kavrama testi 3'ü anlatıyorum. İlk soru şu şekilde. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A artı B artı C artı D kaçtır diyor. Arkadaşlar hemen ne yapıyorduk? En aşağıdaki koldan başlıyorduk. Bu çarpan ağacı olduğu için sayıların çarpımıdır arkadaşlar. Yani 2 ile 2'nin çarpımı 4'tür. Demek ki D 4'e eşittir. Peki burası 4 ise 4 ile 3'ün çarpımı 12'dir. B de 12'dir. Şuraya bakalım. 2 ile 5'in çarpımı 10'dur. Yukarıya yazılır çarpımlar. Yukarıdaki kutuların içine yazılıyor arkadaşlar. C de 10'muş. A nedir? Bakın B ile C'nin çarpımıdır. Yani 12 çarpı 10'dur. O da nedir arkadaşlar? 120. Peki bana A, B, C, D'nin toplamını soruyordu. Yani 120 artı 12 artı 10 artı D'yi soruyor. D de 4. Evet, 10 artı 4. Peki nedir? 132, 142, 146 ediyor. Bu toplamanın sonucu da, yani cevap D şıkkıdır diyoruz birinci soru. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar şıklardan hemen gidelim. Şöyle birazcık büyüteyim. Evet. 1 ile 50 arasında 7'nin katı olan 7 doğal sayı vardır. Şimdi 7'nin katı olan sayıları bir söyleyebilir misiniz? 7'nin bir katı 7. 7'nin 2 katı 14. 7'nin 3 katı 21. 4 katı 28. 5 katı 35. 6 katı 42. 7 katı 49. 8 katı 56 diye gider. Ama 1 ile 50 arasını istediği için bunlardır diyoruz. Peki 7 tane doğal sayı vardır diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hakikaten de 7 tane. Demek ki birinci ifade doğrudur diyoruz. 2'ye bakalım. 12'nin doğal sayı bölenlerinden en büyüğü 6'dır diyor. Arkadaşlar 12'nin doğal sayı bölenleri kimlerdir? 1 böler. 2 böler mi? Evet. 3 böler mi? Evet. 3 kere 4 12. 4 evet. 4 kere 3 12. 5 yok. 6 evet arkadaşlar. 6 kere 2 12. Peki 6'dan sonra artık yarısını geçtikten sonra bir de kendisi vardır arkadaşlar. Tamam mı? Bu aradaki sayılar yoktur. Şimdi bunlar arasında en büyük hangisidir? 12 gördüğünüz gibi. En büyük böleni 12'dir. En küçük böleni de arkadaşlar 1'dir. Bana ne demiş? 6'dır demiş. Yanlış arkadaşlar. 12'dir. Gelelim üçüncüsüne. 15'in doğal sayı çarpanlarının içinde çift doğal sayı yoktur. Arkadaşlar 15'in doğal sayı çarpanları kimlerdir?
15'in doğal sayı çarpanları 1 çarpı 15. 2 var mı? Yok. 3 çarpı 5. 4 var mı? Yok. 5 çarpı 3. 6, 7, 8, 9, 10. Artık bundan sonra yok. Sonra da 15 var arkadaşlar. Bunlar içinde çift doğal sayı var mı? Yoktur. Yani bu ifade de doğrudur. Yani 1 ve 3 doğrudur diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Gelelim 3. sorumuza. Yukarıdaki kartlarda yazılan sayılardan 20'nin çarpanı olan sayıların toplamı kaçtır diyor. 20'nin çarpanları kimlerdi arkadaşlar? Hemen şöyle yapabilirsiniz. Bakın 1 çarpı 20 20'dir. 2 çarpı 10 20'dir. 3 var mı? Yok. 4 çarpı 5 20'dir. 5 çarpı arkadaşlar 4 20'dir. Bundan sonra bakın tekrar etti. 4 çarpı 5, 5 çarpı 4. Tekrar ettiği için şuradan itibaren tekrar ediyor ya. Şu aşağısını almama gerek yok. Şimdi sayıları şöyle yukarıdan aşağıya bir yazıyorum. Kim var burada? 1 var, 2 var, 4 var. Sonra da aşağıdan yukarıya doğru yazıyorum. 5 var, 10 var, 20 var. Evet, 20'nin çarpanları bunlardır arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki kartlardan hangileri var? Gördüğünüz gibi 4 var, 5 var, bir de 10 var. Bunların toplamını soruyor bize. Yani 4 artı 5 artı 10'dan 19 çıkıyor. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Diyor ki yukarıdaki çarpan ağacına göre A ve B sayıları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Hemen arkadaşlar şurası 2 çarpı 3'ten 6. 6 ile 15'i çarptığımızda A ne olur? 6 kere 5 30, 3 elde 80 olur. Pardon, 90 olur. Evet, A 90'mış. Peki B'yi de bulacağız şimdi. Arkadaşlar gelelim şu kola. 15'miş. 3 ile hangi sayının çarpımı 15'tir? 5'in. Bakın alttaki kollardaki sayıların çarpımı yukarıdaki kutucuğa yazılıyor. Peki şurayı da bulduk. 5 ile hangi sayının çarpımı 30'dur? 6'nın. Buranın da 6 olduğunu bulduk. Peki aşağıya geliyorum. 2 ile hangi sayının çarpımı 6'dır? 3'ün diyorum. 3 kere 2 6'dır. Peki burada A'yı 90 buldum. B'yi de arkadaşlar 3 buldum. Demek ki cevap B şıkkıdır diyoruz dördüncü soruya. Şimdi gelelim 5. sorumuza. Mehmet telefonunun 4 basamaklı şifresinin bazı rakamlarını unutmuştur. Evet, şifre bu şekildeymiş. Bu şifrenin 2, 5 ve 9 ile bölünebildiğini hatırladığına göre üçgenle karenin toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar bu sayı yani 1, üçgen, 5 ve kare 2'ye 5'e ve 9'a tam bölünebiliyormuş. Şimdi 2'ye bölünebilmesi için şu birler basamağının çift olması gerekiyor. 5'e bölünebilmesi için birler basamağının 0 ya da 5 olması gerekiyor. 9'a bölünebilmesi için rakamlar toplamının 9'un katı olması gerekiyor. Tamam mı? Peki arkadaşlar şimdi birler basamağı 5'e bölünebilmeye bakalım. 0 ve 5 olacak, olabilir 5'e bölünebilmesi için. Ama aynı zamanda 2'ye de bölünebilmesi için çift olması gerekiyor. Bunlar için de kim çift arkadaşlar? 0. Doğru mu? Demek ki burası 0 olacak. Çünkü hem 2'ye bölünebilir hem de 5'e bölünebilir. Şimdi 9'u inceleyelim o zaman. 9'a bölünebilmesi için de rakamlarını topluyorum. 1 top artı üçgen artı 5 artı 0. O da nedir? 6 artı üçgen. Bu ne olması gerekiyormuş? 9'un katı olması gerekiyormuş. Peki 9'un bir katı nedir? 9'un bir katı 9'dur. Peki 1 verdiğimde değil mi? 9'muş. 9 olması için üçgen ne olması gerekiyor? 3 olması gerekiyor ki toplamları 9 olsun. Peki 3 olabilir üçgen. Peki 9'un 2 katı nedir? 18. 18 olabilmesi için 6 ile hangi sayıyı toplarsam 18 eder? 12'yi. Ama 12 bir rakam değil arkadaşlar. Çünkü 4 basamaklı bazı rakamlarını unutmuş. Yani bunların hepsi rakam olacak. Sayı olursa bu artık 5 basamaklı bir sayı olur. Doğru mu? O yüzden 12 veremem. 5 basamaklı yaparım şifreyi. Arkadaşlar burada üçgenin olsa olsa 3 olduğunu buldum. Tamam. Peki üçgeni 3 buldum. Kareyi de 0 buldum. Topladığımda ne çıktı? 3 çıktı. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Gelelim 6. sorumuza. 4326 sayısının hangi iki rakamının yerleri değiştirilirse elde edilen sayı 6 ile tam bölünmez. Bakın 6 ile tam bölünmezmiş. 6 ile bölünebilme kuralı neydi? 2 ile 3'ün çarpımıydı ya, hem 2'ye hem de 3'e tam bölünebilecekti. Peki arkadaşlar 2'ye bölünebilmesi için birler basamağının çift olması gerekiyordu. 3'e bölünebilmesi için de rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekiyordu. Şimdi bunları söyledikten sonra şıklardan gidelim. 2 ile 6 yer değiştirirse 2 ile 6 şu, yani 4, 3, 6 ve 2 4362 olursa 2'ye bölünebilir mi? Evet. Peki 3'e bölünüyor mu? 6, 4 daha 10, 13, 2 daha 15. 15 3'ün katı. Bu bölünebiliyor 6'ya. Ben bölünemeyeni arayacağım. B'ye bakalım. 3 ile 6 diyor. 3 ile 6. 4, 6, 2 ve 3 oldu. Peki bu sayı 2'ye tam bölünebiliyor mu? Bakın birler basamağı tek. Hayır, 2'ye bölünemediği için 6'ya da bölünemez. Tamam mı? Aradığım cevap aslında B. Ama C ve D'yi de inceleyelim. Arkadaşlar 4 ile 6 diyor. 6, 3, 2 ve 4. Birler basamağı çift. 2'ye bölünebildi. Zaten rakamlar değişmiyor ki. Rakamların sadece yerleri değişiyor. Yani topladığımda da burası yine 15 olacaktır. O da 3'ün katıdır. Bu da 6'ya bölünebiliyor. Şimdi bir de D şıkkına bakalım. 3 ile 2 diyor. Yani 4, 2, 3 ve 6. Birler basamağı çift. Ve arkadaşlar yine sayının toplamı 15. 3'ün katı olduğu için bu da 6'ya tam bölünebiliyor. Bölünemeyen B şıkkıdır diyoruz. Gelelim 7. soruya. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? En küçük asal sayı 1'dir diyor. Hayır, en küçük asal sayı 2'dir arkadaşlar. 2'den başlar. 3, 5, 7, 11 diye devam eder. En küçüğü 2'dir. O yüzden bu ifade yanlıştır. Ben doğruyu arıyorum. İki tane asal sayının toplamı her zaman çift sayıdır. Arkadaşlar mesela 2 ile 3'ü alalım. Topladığımda ne oldu? 5 oldu. 5 tek bir sayı. Her zaman diyor ama bana. Her zaman olmadı gördüğünüz gibi. Bu ifade de yanlıştır. C şıkkına bakalım. İki basamaklı en küçük asal sayı 13'tür. Arkadaşlar bakın şurada birkaç tanesini yazmıştım. İki basamaklı en küçük 11'dir, 13 değil. Bu ifade de yanlıştır. Bunu da eliyorum. Her asal sayının iki doğal sayı böleni vardır. Arkadaşlar zaten asal sayı tanımında bir ve kendisinden başka çarpanı olmayan, çarpan, bölen ikisi de aynı şeydi. Yani şimdi 2'yi düşünün. 1 var, kendisi var, bir de 2 var. 3'ü düşünün, 1 var, bir de kendisi var. 5'i düşünün, 1 var, kendisi var. İşte 11'i düşünün, 1 var, kendisi var. Tamam mı? Her zaman iki tane doğal sayı böleni vardır ya da çarpanı vardır. Bölen demek aynı zamanda çarpan da demektir. O zaman bu ifade doğrudur diyoruz arkadaşlar. Gelelim 8. sorumuza. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden fazladır? Asal çarpanlarını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Hemen şöyle yanına çizgi çiziyoruz ve asal sayılar kimler? 2, 3, 5 ve 7 diye bunları deneyerek gidiyoruz. En küçük asal sayımız 2 olduğu için 2'den başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi 2 bitene kadar devam edeceğiz. 2'ye böldük. Kaç oldu? 10 oldu. Hala 2'ye bölünebiliyor. Böldük 5. Artık 2'ye bölünemiyor. 3'e de bölünmüyor. Neye bölünüyor? Sıradaki 5. 5'e böldük 1. Şurası 1 olana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bunun asal çarpan sayısı diyor. Kimler asal çarpanları? 2 ve 5'tir. Tamam mı? 2, 2, 5 diye 3 tane almıyoruz arkadaşlar. Bir tanesini alıyoruz. 2 ve 5'tir. Tamam, yani kaç tane? 2 tane. 35'e bakalım.
2'ye bölünemiyor. 3'e bölünüyor mu? Hayır. 4, 5. Evet, 5'e bölünebiliyor. 5, 7, 7 oldu, 5'e böldük. 7 de kendisine bölünüyor. 1. Gördüğünüz gibi burada da 3, 5 ve 7 var. Yani 2 tane. 70'e bakalım. 2'ye böldüm 35. 3'e bölünmez. 5'e bölünür 7. 7'ye böldüm 1. Kimler var? 2, 5 ve 7 var. Evet, kaç tane? 3 tane. 80'e bakalım şimdi. 2'ye böldüm 40. 2'ye böldüm 20. 2'ye böldüm 10. Hala 2'ye bölünüyor. Bakın bitene kadar devam ediyorum. 5. Artık 2'ye bölünmüyor. 5'e bölünür 1. Şurası 1 olana kadar yapıyorum. Kim var? 2 ve 5 var. Kaç tane? 2 tane. Bana en fazla olanı soruyordu. 3 tane ile 70, yani cevap C şıkkıdır diyoruz. Tamam mı? Gelelim şimdi 9. sorumuza. Erdem Bey evine aldığı buzdolabının ücretinin tamamını satıcıya 9 eşit taksit ile ödemiştir. Erdem Bey'in buzdolabı için ödediği toplam tutar 4 basamaklı doğal sayısına eşittir. Üçgen kaçtır diyor. Şimdi 9 eşit taksit ile ödemişse bu sayı yani 3 üçgen ve 50 sayısı 9'un katı bir kere. Tamam mı? 9'a tam bölünebiliyor. 9'a bölünebilmesi için rakamları toplamının üçgen, 5 ve 0 9'un katı olması gerekiyor. Doğru mu? Burası ne? 5, 3 daha 8 artı üçgen 9'un katı olmalı. Peki arkadaşlar 9'un bir katı ne? 9. Yani buranın 9 olması için üçgenin 1 olması lazım. Toplamın 9 olması için. Peki 9'un 2 katı ne? 18. 18 olabilmesi için üçgenin 10 olması lazım. 10 ile 8'in toplamı 18'dir. Peki üçgen 10 olabilir mi arkadaşlar? Çünkü 4 basamaklı bir sayı 10 olursa üçgen burası 5 basamaklı bir sayı oluyor. Tamam mı? 10 olamaz. Demek ki bundan sonrası hep 2 basamaklı olduğu için üçgenin yerine 1 verebiliyoruz. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Gelelim şimdi 10. sorumuza. Evet. Ayşe hemşire 6 günde bir, Fatma hemşire 8 günde bir nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar? Arkadaşlar bakın bunun iki tane yolu var. Birinci yol diyelim.
Şimdi Ayşe 6 günde bir, yani şöyle Ayşe diyelim. 6, 12, değil mi? 18, 6 günde bir ya, 6 gün sonra 12, 6 gün sonra 18, yine 6 gün sonra 24, yine 6 gün sonra 30, yine 6 gün sonra 36. Bu günlerde değil mi? Bu kadar nöbet tutuyor. Yani bu kadar gün sonra nöbet tutuyor. Nöbetleri bu şekilde oluyor kısaca. Peki Fatma ne yapıyormuş? O da 8 günde bir nöbet tutuyormuş. Yani 8 gün sonra tekrar tuttu. Bir 8 gün daha geçti 16. Bir 8 gün daha geçti 24. Bir 8 gün daha geçti 32. Doğru mu arkadaşlar? Yani bu şekilde nöbeti bu şekilde oluyor. Peki ikisi ortak arkadaşlar kaç gün sonra nöbet tutmuş oluyorlar? Bakın ikisi ortak 24'ünde tutmuş oluyorlar. Demek ki diyoruz bunun arkadaşlar tekrar birlikte nöbet tutma süreleri 24'müş diyoruz. Bu birinci yol. Şimdi ikinci yola bakalım. Arkadaşlar ikinci yolda şu şekilde yapılıyor. Şimdi birisi 6 günde bir, birisi 8 günde birse bunlar daha fazla gün geçmeli ki birlikte nöbet tutabilmeliler. Doğru mu? Yani daha az bir günde birlikte nöbet tutma durumları var mı? Hayır, daha fazla gün geçmesi gerekiyor. Yani bu sayılardan büyük bir sayı bulmam lazım. Büyük diyorsam bu ne sorusu oluyor? Arkadaşlar ekok sorusu. Neden? Çünkü ekok demek en küçük ortak kat. En küçük, şöyle yazalım, ortak kat demek. Tamam mı? Bunun açılımını iyi bilin. Kat, kat demek büyütmek demek, artırmak demek. Ben de sayıları büyüteceğim. O yüzden bu bir ekok sorusudur. Tamam mı? Dikkat edin. Ekok sorusuysa 6 ile 8'in ekokunu bulacağım. Ekoku nasıl buluyorduk? 6 ile 8'i yazıyoruz arkadaşlar. Hemen 2 ile bölünüyor mu bakalım. 6'yı 2'ye böldüm 3, 8'i 2'ye böldüm 4. Hala 2'ye bölünebilen bir sayım var. Yine bölüyorum. 3 bölünmediği için aynen yazıyorum. 4 2'ye bölündü 2. Hala 2'ye bölünebilen sayım var. 3 bölünmedi. Aynen yazıyorum. 2 bölündü 1. Artık bu 1 olduğu için bununla uğraşmıyorum. 3 hangi sayıya bölünür? 3'e bölünür. 1, iki tarafta 1 oldu. Gördüğünüz gibi ekok demek şurada gördüğüm bütün sayıları çarp demek. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24. Demek ki bunlar 24 gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde de çözülüyor. Peki 11. sorumuza bakalım. İki basamaklı 3A sayısı ile üçgen sayısının en büyük ortak böleni 10'dur. En büyük ortak bölen diyor bakın. EBOB.
Peki buna göre üçgen yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılamaz? Peki arkadaşlar şimdi ortak böleni 10 ise, yani bu iki sayı da 10'a bölünebilen bir sayı. 10'a bölünebiliyorsa şöyle diyelim. Bunların ikisi de 10'un katı olacak, doğru mu? Yani şu 30'dur, şu da işte 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 diye giden bir sayıdır 10'a bölünebilmesi için. Peki üçgen yerine hangisi yazılamaz diyor. Şöyle diyelim mi? A şıkkından başlayalım. 20 ile 30. Bunların ortak böleni 10 var mı? Evet, yani en büyük ortak bölenleri 10'dur. Peki hangisi yazılamaz diyor. Bu yazılabildi. Peki 40'a bakalım şimdi. 40 ile 30. İkisini de ortak bölen en büyük sayı 10'dur. Doğru mu? Evet. 50'ye bakalım. 50 ile 30. İkisini de bölen o en büyük sayı kaçtır? 10'dur. İkisini de ortak bölen. Peki 60'a bakalım. İkisini de ortak bölen arkadaşlar en büyük sayı 10 mudur? 30 mudur? Çünkü 30 her ikisini de böler. 30'u da 30'a böleriz. 1. 60'ı da 30'a böleriz. Arkadaşlar 2 olur. Demek ki 60'ı yazamayız arkadaşlar. En büyük ortak böleni 10 olmaz, 30 olur. Tamam, bu şekilde çözüyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar 12. sorumuza. 48 kilogramlık ve 60 kilogramlık iki çuval pirinç birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit boyutlardaki poşetlere doldurulacaktır. Her poşette eşit kütlede pirinç olacağına göre bu işlem için en az kaç poşet gereklidir? Arkadaşlar hemen burada bir tekrar yapayım sizin için. Bakın, eğer ki bana parça parça verilmiş, benden daha büyük bir şey, bir bütün istiyorsa, parça verilmiş, bütün istiyorsa arkadaşlar bu ekok sorusudur. Neden? Çünkü bu en küçük ortak kat. Kat demek arkadaşlar sayıyı büyütür, çoğaltır, tamam mı? Kat demek çarpmak demek, büyütmek demek, artırmak demek, çoğaltmak demek, tamam mı? Peki arkadaşlar eğer sana bütün vermiş, bundan parçalamamı istiyorsa bu da bölme, yani EBOB sorusudur. En büyük ortak bölen, tamam mı? Bölen, bölmek demek ne demek? Küçültmek demek.
Doğru mu arkadaşlar? Şimdi buna göre yukarıdaki soruyu bir EBOB sorusu mu, EKOK sorusu mu bir ayarlayalım mı? Şimdi 48 kilogramlık 60 kilogramlık iki çuval pirinç birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde eşit boyutlardaki poşetlere doldurulacak. Bakın büyük elimde çuval var. Küçük küçük poşetlere dolduracağım. Doğru mu? Ne yaptım? Bütünü parçaladım. O zaman ne sorusu bu? Böldüm, parçaları ayırdım, küçülttüm. EBOB sorusudur. Ne yapıyorum o zaman? Arkadaşlar 48 ile 60'ın EBOB'unu buluyorum. Peki nasıl buluyorum? Şöyle yazıyorum hemen yanlarına bir çizgi. 2 ile başlıyorum. 48 2'ye bölündü 24. 62'ye bölündü 30. Her ikisini de böldü mü bu 2? Evet böldü. O zaman yanına bir işaret koyalım. Hala 2'ye bölünebilen sayılarım var. 24'ü 2'ye böldüm 12. 30'u 2'ye böldüm 15. Her ikisini de böldü mü? Evet böldü arkadaşlar. Peki hala 2'ye bölünebilen sayım var. 6, 15 bölünmedi. Aynen yazdım. Her ikisini de böldü mü? Hayır, bölmediği için işaret koymuyorum. Şöyle birazcık daha kaydırayım. Evet. Hala 2'ye bölünebilen sayım var. 6. 2'ye böldüm 3. 15 2'ye bölünmediği için aynen yazdım. 2'ye bölünebilen sayım kalmadı. Bir de yanına işaret de koymadım 15'i bölmediği için. Peki artık 3'e bölünebilir. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5. Her ikisini de böldüğü için yanına işaret koydum. Burası artık 5'e bölünür ve 1. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanına işaret koyduğum sayılar kimler? 2 çarpı 2 çarpı 3. Bunları çarptığımda 12 oluyor. Demek ki arkadaşlar bir tane poşet 12 kilogramlık pirinç alıyormuş. Tamam mı? Bir poşetim 12 kilo. Peki bunlar ne kadar poşet gerekli diyor ya. Şöyle hemen kaydırayım. Devam edeyim. Kalemimi de değiştireyim. 48 kilogramlık pirinçler bir poşet 12 kilogramsa kaç tane poşet gerekir? 48 bölü 12'den 4 poşet bunun için gereklidir. 4. Peki 60'a bakalım. Burası da bir poşet 12 kilogramsa arkadaşlar 60 kilogramlık pirinçler için de 5 tane poşet gereklidir. Peki bana ne diyordu? En az kaç poşet gerekli? 4 artı 5'ten 9 oluyor. En az 9 poşet gerekli arkadaşlar. Şimdi en az demesi şu. Ben poşetimi mümkün olduğu kadar büyük seçersem daha az poşet elde etmiş olurum. Zaten EBOB'u da bulurken ben en büyük ortak böleni diyor ya, en büyük sayıyı bulmuş oluyorum. Yani en büyük 12 kilogramlık poşet elde edebiliyorum. Tamam mı? Buna göre de toplam 9 tane poşetimin olduğunu görüyorum. Evet arkadaşlar, videom burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.